Asıl Ersin Yekin'den esinlenerek bizi getiriyor buraya da.
Kanka Ersin Yekin de bunlar diye video çıkartamıyor ki.
Aynen kanka aynen. Ama oynuyoruz yani biz de burada kanka. Bizi küçümseme o kadar.
Al al şuna bak, harita yok, harita yok.
<laughs>
Al bak diyor, harita yok.
Kask yelek yok lan.
Aa.
Kalabalık ha. Çok kalabalık kanka.
Kanka bir baydım.
Helal.
Burada
Leş çaldım.
var, ben gidiyorum artık. Headshot yedi lan.
Kanka biri yaklaşıyor ya.
Öldürmedi ya aman.
Doğu sen çok gittin.
Oğlum ona çok vurdum be.
Ben de çok vurdum kanka. Hepsine vurdum ben. Gelin beni bekleyin. Hadi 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 alırsınız. Çok vurdum kanka. Hepsine son 2K ile vurdum amına. Gelince beni eyle kanka.
Neredeler oğlum adamlar?
Adamlarda tabanca var kanka. Kanka çok az. Zorlama artık.
Bittiler mi lan?
Kankam gel gel. Adamlara bakın lan, ses var.
Bittiler mi?
Geldim.
Kanka sağdaki eve geçti. Sen kimi baydın?
Bot baydım ben çatıda.
Kanka sağdaki beyazlı.
Şurada kanka şurada.
Orada orada.
Hadi gelin ben.
Basma kanka, kaç kişi olduğu belli değil.
Kanka basma bir.
Aslında kanka yan kişiye geçti. Yan eve geçtim ben. En fazla bir daha düşerim. Ses var. Aha.
Oyna oyna oyna.
Adam dışarıdaydı lan, içeri girdi.
Kanka canlar abi ya.
Adam var. Adam var.
Nerede?
Kanka karşıda ya. Beni alabilirsiniz.
Nasıl vuruyor? Oğlum canı olan birisi gelsin, Burhan Hasan'a gitsene.
Kanka şu tarafa doğru geçerseniz alırsınız beni. Burhan.
Aşağı atladı. Aşağı atladı.
Beni bitirmeye geliyor ya. Lütfen bitirme. Burada. Evin kenarında, evin kenarında.
Adam nerede?
Önümde. Gördünüz. Kanka hepiniz alın, tek adam ya. Gel tut beni. Burhan sen bana gel. Burada.
Lan nasıl bayılmadı?
Bitir.
Blokladım onu.
Kanka beni tut, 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 tut.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Adam.
Yaralarım ağır, varsın olsun.
Yelek melek acil bir şeyler lazım.
Sağ ol teşekkür ederim. Almadım hiç.
Kaskı 3'müş lan.
İki rekoru kıracak beyefendi.
Kanka ya video çekeriz ya. O yüzden. O ne lan?
Ah siktir bol.
<laughs> Kar kimde beyler?
Bende.
Dürbün.
4.
Tamam. Kanka düşersin bayılırsın bak.
Aha bak.
<laughs>
Aa!
<laughs>
Oh çok güzel oldu.
Ben demedim mi sana?
Aferin size.
Herkesin başı bir hareket yapak dedi.
A few moments later.
Bak.
Buggy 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 önümüzde gidiyor buggy.
Göremedim.
Sizde. Sizde sizde sizde.
Mermimi boş harcamak istemiyorum.
Oğlum Sero'nun kafasından bir şey göremiyorum ki.
Helal.
Ay yam yam.
Arabayı ölmedi lan.
Helal lan. Neyse gel kanka. Adam var.
Ama çaldım ben de. Adam var, adam mı?
Nerede? Nerede? Ses.
Dur kanka dur dur kanka dur.
Tamam dur dur. Orada açıkta.
Araba lan önümüzde solda.
Ağaçtakinin canı yok. Öldüler kanka.
Kamyonun arkasında. Bir daha yedi birisi.
Baygın yapın basalım. Bas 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 bas. Gel gel gel.
Kanka dışarıdalar, arabayla çok zorlamayın.
Tamam gel gel. Gelsenize oğlum gelsenize. Evdeler adamlar ya.
Bırak abi, adamlar dışarıda ya, bırak hiç gerek.
Baydım, bir kişi daha baydım. Sisleyin kanka, birisi alsın beni.
Niye bu kadar çok çekiyor bu M4 ya?
Buggy kimde?
Bizde değil.
Gösterme kanka.
Sola gidiyorum araba bakmaya. Ha şurada araba var.
Adamların arabasını alırız, gelin ya. Kanka canları yok, birisi alan düşebilir.
Bana bir işaret atsanıza.
Arabada arabada. Mermim bitti.
Lan durun.
Neredeler? Gittiler mi?
Gittiler herhalde.
Beyim ya, kaçıyorlar kanka.
Kanka gel arabamız var gidiyoruz gel.
Kanka bana 556 lazım, bir şarjörlük falan. Hiç yok.
Yok yok.
Ben alırsam kanka.
Gel. Nerede Biden? Nerede nerede?
Gelin, gelin arabaya.
Oğlum hiç mi yok lan bir 20-30 saniye.
Gelin arabaya.
Hadi kanka hadi.
Burhan.
A few moments later.
Bayılttım. Öbürünü bilmiyorum.
Sonra hiç sesi çıkmadan kaç leş yaptın?
12 kanka hala ya.
O 12 diyor hala.
Araba, araba.
Araç araç.
Alan dışı kafa atmaya dönüyor iyiydi. Al evi. Alan dışıyız, alan dışıyız. Ananı satayım, arabadan inemedim. Ben alandayım.
Alan nasıl vuruyor? Ananı avradını sikeyim.
Adamlar nerede?
Gelenler oralarda öyle.
Bitti mi?
Vallahi kanka ben iki kişi bitirdim, bilmiyorum bitti mi?
Sol kulübede vardı birisi.
Bitti mi?
Yok.
Ben
Şurası kanka. Bayıldı bayıldı. Bayıldı gerizekalı.
Solda biri. Solda ses var.
Bir kişi varmış oğlum zaten.
İki kişi aynen.
Aa onu gör.
Var ne kadar.
Kanka çok rahat patlatır ama iki kişi. Bir de o var.
Evet.
Arabayı salalım mı?
Kanka şu tepenin altına geleyim. Burada salalım. Önümüzde. Buggy. İki kişi onlar.
Aa, sağ sağ arabayı sal kanka, arabayı sal kanka, arabayı. İki mermiye bakar vallahi patlamaz. İkiler, ikisi de orada kanka.
Tepede.
Ha durmuşlar lan orada.
Beni al, tamam beni al, beni al, beni al. Burhan beni al. Helal.
Buran al kanka.
Ona çok vurdum biliyor musun?
Bunlar da AVM falan olabilir ha.
Helal. Bomba geliyor.
Neredeler lan göremiyorum ben.
Helal.
Oynayın. Tek kişi zaten. Ben kit basıp geliyorum.
Hadi nereden sıkıyorlar?
Yatıyor orada bir yerde.
Bir canı var, bir canı var.
Bombaya gidebilir mi?
Şurada. Hey, headshot vurdum. Bir canı var onun.
Bitti. Helal.
Ulan ya ne güzel alacaktım son ikisini.
Aksigal School'a gel. <laughs> Açsana bir.
Ha, ay gel
Georgopol'a bekleriz kral, sen gel.
Gel gel School'a gel.
Gel gel
Ya George değil ya. Sukula gelin ya.
Gel gel School'a gel, School'a gel.
Sola gelin sola.
Tamam gel School'a gel.
Eagle.
Eagle Eagle.
Jump Eagle jump.
Adamları görmeye çalışıyorum. Kanka görmeye çalışıyorum. Açıklar.
Baygın asit.
Helal. Basalım mı?
Gel. Basalım gel.
3 tane falan yedi.
Ben
Kanka sağ duvar dibi arkadaşını kaldırıyor yakın tarafımızda.
İşaret atsana duvara bana.
Kanka şurada. Giriş var ya sağda. İki janti kanka sen biliyorsun zaten sen baydın.
Girdiniz mi?
Ha siktir oyunun sesi gitti.
Kanka biz çok açık. Ben, aha çatı.
Kanka düşürürsen arkasından gireceğim.
Çok vurdum kanka.
Kanka bir canı o. Az siktir.
Aha aldı lan onu.
Lan.
Uf çok sekti ya.
Asilgili aldı.
Kanka dur. Dur dur ondan amına koyacağım. Haso girmeyin kanka bir yana.
Yok yok girmiyorum girmiyorum.
Kanka olabildiğince ayak izi bile vermeyin.
Sero gel. Gel Sero gel.
Giriyor mu?
Gel gel gel.
Birini düşürdüm.
Kanka sakın bitirmeyin. Bitirmeyi oynamayın. Doğu gelsene.
Ben çıkıyorum kanka.
Tamam.
Aha bak bak konuşuyorlar kanka, konuşuyorlar tümündeler. Oğlum sizin aklınızı alacağım, aklınızı. Bekleyin siz.
Dışarıda dolaşan bunlar mı?
Kanka bunlar üç.
Neredeler bunlar? Altımızdalar herhalde.
Çatıdalar çatı çatı.
Çatı çatı.
Çatı çatı kanka çatı.
Öbür taraftan çıkamaz mıyız çatıya?
Deneyeceğim.
Haso çık, Haso çık.
Bittiler bunlar.
Ne oldu lan? Ne oldu? Hayırdır oğlum?
Beyler ne oldu?